Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere Ultrabet'ten %15 çevrimsiz yatırım bonusundan bahsedeceğim. %15 çevrimsiz yatırım bonusu minimum 20 TL yapacağınız yatırımlarınıza çevrimsiz bonus talep edebilir. Spor bahisleri ya da gazino oyunlarında kullanım yapılabilir. Aynı gün içerisinde maksimum 250 TL'ye kadar %15 çevrimsiz bonus talep edebilirsiniz. Maksimum kullanım durumunda bonus almadığınız diğer yatırımlarınız için diğer promosyonları değerlendirebilirsiniz. Bonusunuzu kullanabilmek için yatırım gerçekleştirdikten sonra yatırım sayfasında bulunan bonus al formu üzerinden %15 spor çevrimsiz yatırım bonusu ya da %15 kazino çevrimsiz yatırım bonusunu seçerek talep edebilirsiniz. Yatırım işleminizin ardından herhangi bir işlem sağlamadan bonus talep edilmelidir. Spor ya da gazino bahsi alınması durumunda promosyondan yararlanılamıyor. Spor çevrimsiz yatırım bonusu minimum 1.30 oranında bahis alarak kullanmanız kafi. Kombine kuponlarınızda her karşılaşma oranı minimum 1.30 olmalıdır. Sistem kuponları geçerli değildir. Gazino çevrimsiz yatırım bonusu gazino alanında oyunların bonusa etkisi %100'dür. Bonusunuzda 5 kez oyun çevirmeniz yeterli arkadaşlar. Endorpina ve Zeus slot oyunları tüm gazino bonuslarından hariç tutulmaktadır. Frespin satın alınan oyunlar bonusa dahil değildir. Sanal spor oyunları için %15 çevrimsiz sanal spor bonusu talep ediliyor. Para çekme işleminden sonraki 24 saat içerisinde yapılan yatırımlar için bonustan faydalanılamıyor. Yatırım bonusu ile bonus tutarının 10 katı olmak üzere maksimum 10.000 TL kazanç elde edilebilir. Bonus çevriminden sonra ana paranıza yansıyan kazancı yatırım tutarınızın 250 katına kadar yükseltebilirsiniz. Profilinizdeki bonus sekmesinde bulunan iptal butonu bonusu silmektedir. İsteyerek veya yanlışlıkla silinen bonuslar sistemsel olarak tekrar eklenmiyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Tekrar eklenmiyor. Bu nedenle daha dikkatli olun. Arkadaşlar sizler için videolarımın devamı gelecek. Kanalıma abone olun, takipte kalın ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Teşekkür ediyorum.